De Bandellini üçüncü sırada sanırım.
Evet, bu arada maç başladı.
Tam da emin değilim ama.
İki takıma da başarılar.
Ve maç başladı. Aynen öyle. Şimdi Whiplash köşede. Sorian'a Seb ani bir vuruş. Ama kaleyi bulmadı. Cici Kuş şimdi. Cici Kuş geri döndü. Whiplash'e Whiplash. Cici Kuş tekrar orada duvarla oyunlar. Ve şimdi top yukarıya sekti Seb. Seb'ten Meyze pas oldu adeta Whiplash şimdi. Meyze döndü. Meyze yukarıdan Cici Kuş'a. Seb kesti. Şivel. Tekrar Meyze. Şimdi Whiplash. Cici Kuş. Cici Kuş aşağıdan deneme. Şivel. Gayet rahat. Whiplash, Seb. Şimdi Maze. Maze ortaya doğru bir ara pası ama kimse yok Şivel orada. Sorian, Whiplash, Whiplash çekti. Yukarıya köşeye doğru giden top. Cici Kuş. Maze, Cici Kuş. Şimdi Whiplash. Whiplash aşağıdan bir şeyler mi deneyecek sandım. <clears throat> Ve köşede. üç defans görüyoruz hocam Anubis'te şimdiye kadar.
Evet hocam, beklenilen oyunu sergiliyorlar diyebiliriz. Çünkü Bandellini ekibi gerçekten çok tecrübeli ve e, tecrübesini sahaya yansıtarak başladı. Puan almak istiyorlar ama Anubis de e, akşamki maçlardan boş olmadığını gösterdi ve gerçekten harika bir takımlar. Çok keyifli bir maç olacak hocam.
Yani umuyoruz. Golsüz de geçmesin. Çok da gollü olmasın. Özellikle fark olmasın.
Evet hocam. Tek dileğimiz.
Fark olduğu zaman da çok anlatılmıyor. Ve şimdi maça tekrar dönüyorum. Sorian, Whiplash. Whiplash köşede çekti aşağıya doğru atar mı? Sorian orada kesti. Maze. Maze aldı Whiplash. Sorian araya girdi. Cici Kuş da Cici Kuş geriye dönmedi. Maze de hemen arkalarında adeta destek kuvveti olarak X'e bastı orada.
<laughs>
Şimdi Sorian, Maze. Maze yukarıya döner mi? Dönmedi. Whiplash'e güzel pastı. Whiplash yukarıya dönemedi. Köşede Cici Kuş, Maze aşağıya Whiplash'e. Sorian, Seb karşısında fazla da baskı yapmadan daha çok böyle bir alan savunması gibi savunmaya çalışıyor şu an Anubis tarafı. Whiplash yukarıda aldı. Sakince geriye bıraktı ve şimdi Seb, Şivel. Şivel oyun kuracak şimdi. Şivel oralarda riskli hareketler. Köşeye gelen top. Cici Kuş ve Sorian karşıda. Şimdi Maze, Whiplash onun arkasında. Sorian'la mücadelesi Maze'in. Şivel. Şivel vurdu. Maze, Seb. Maze aşağıya Whiplash'e. İki tarafta risk almadan hala birbirlerini tartarcasına oynuyorlar. Dakikalarımız iki üçe geldik hatta. Ee, ve durum hala eşit sıfır sıfır. Cici Kuş şimdi yukarıda Şivel'le karşı karşıya.
Topu ileriye aldı ve bir atak şansı deneyecek şimdi köşede. Sorian ve Cici Kuş. Maze şimdi tekrar Cici Kuş'a. Maze yukarıdan geçirebilir mi? Whiplash risk almamak için yine geçti geriye. Şimdi Whiplash'e gelen top Şivel'den. Whiplash geriye dönmedi. Cici Kuş'a güzel top. Şivel orada ikili baskı. Topu çıkartmasını bildi. Maze, Şivel. Şivel ve Whiplash. Whiplash yine geldi oraya. Kapattı bir delişme. Şivel delinmedi. Gayet başarılı. Şimdi Sorian, Seb çıkmakta güçlük yaşıyor diyebilir miyiz hocam Anubis için?
Evet, güçlük yaşıyorlar ve bu da biraz oyunu kısırlaştırıyor hocam. Bandellini ekibi gerçekten güzel atak yapıyor ama Anubis de güzel alan kapatarak maçı kilitliyorlar diyebiliriz. Bakalım neler olacak. Yani böyle devam edeceğini düşünüyorum açık. Merakla bekliyorum.
İlk gol olana kadar sanırım böyle devam edecek hocam.
Evet.
Bakıyoruz artık. Bir drop. Şimdi Whiplash uzaklaştırdı. Şivel, Seb köşeye doğru oynamak istedi. Whiplash orada perdeliyor Seb'i. Maze yukarıya çıkardı. Cici Kuş. Cici Kuş'tan uzaklaştırma ve Şivel'e geldi top. Whiplash orada köşeye tekrar köşedeki yerini aldı. Maze aşağıya döndü. Şimdi Cici Kuş. Sorian güzel kesti. Geriye döndü. Maze, Seb orada bir şeyler denedi ama Whiplash araya girmedi. Girseydi tehlike olabilirdi. Ve şimdi bir Anubis hata mı izleyeceğiz derken Maze orayı kapattı. Şimdi Seb tekrar köşeye, Whiplash geldi. Maze yerini aldı. Seb ve Sorian ikili baskı. Sorian köşede. Seb, Whiplash ve tehlikeli olabilir.
Derken neler kaçtı? Bu nasıl bir pozisyondu hocam?
Tehlikeli olabilirdi.
Gel maçın en ciddi hata diyebilir miyiz sizce?
Yani şu ana kadarki gördüğümüz en ciddisi buydu hocam.
Evet, kesinlikle.
Şimdi tekrardan döndük maça. Şivel geride oyun kurma çabası içinde. Maze güzel paslaşmalar. Ama tekrar top Anubis tarafında kaldı. Whiplash, Maze, Maze aşağıdan geçirdi. Sorian orada. Cici Kuş, Maze, Cici Kuş, Maze. Top Vandel'in yarı, sah- yarı alanı sahasına geldi. O da nasıl bir kelime cümleyse artık.
<laughs>
Whiplash, Şivel. Aradan çok güzel pas. Sorian, Maze. Güzel kapattı orayı. Şimdi Seb, Sorian, Seb. Geriye döndü Şivel. Whiplash orada baskıda Cici Kuş geldi. Şivel, Whiplash orada. Whiplash, Cici Kuş. Sorian ve Cici Kuş'un karşılıklı mücadelesi. One on one.
Ve garip şeyler oluyor.
Evet, çok garip şeyler oluyor hocam.
Bandellini birazcık daha baskıyı arttırmaya başladı. Daha doğrusu atakların tehlikesini biraz daha arttırmaya başladı. Maze de bir hayli ileride. Yani zaten geride durması anlamı yok. Onlar da üç defans yapıyor. Ve tekrar top köşede.
Herhalde bir lag sorunu oldu bu arada.
Sorian Schwell.
Evet,
Geçti mi hocam?
geçti evet. Buyurun hocam.
Şimdi Whiplash, Cici Kuş. Whiplash, Schwell. Ve Cici Kuş orada pası atabilir mi? Atamadı. Sek girdi araya. Güzel müdahale. Schwell, aman yarabbim, orada ikili bir delişme.
Aman Allah'ım Şiver.
Schwell. Schwell gayet güzel oynuyor sanki. Değil mi hocam?
Evet hocam, Şiver şu an savunmanın sigortası diyebiliriz. Anubis'i ayakta tutan, tecrübesiyle bu durumda olmasını sağlayan eki, oyuncu arkadaşımız. Bakalım ikinci yarıda böyle devam edebilecek mi? Çünkü defans yapmak her zaman daha zordur hocam. O yüzden merakla bekliyorum.
Kesinlikle. Baskı altındasınız. Ve bir de ilk yarı hakkındaki görüşlerinizi soralım hocam hemen.
Hocam ilk yarı hemen ben kısaca anlatayım oyuncu değişikliği olmadan. İlk yarı Bandellini durmadan atak yaptı. Anubis de durmadan savunma yaptı. Görüş açısından başka diyebileceğim bir şey yok. Bu arada maç başladı. İsterseniz maç arasında ben devam ederim görüşüme.
Pek iyisi hocam o zaman. Maç tekrar başladı. Formalar değişti. Bandellini yine topu hemen yarı e, Anubis'in yarı sahasına taşıdı ve bu arada bir hata geldi gibi oldu. Sonra baktılar bir şey yok. Devam. Ve Whiplash güzel bir pas Cici Kuş. Tekrar köşeye Sorin ve Whiplash orada. Cici Kuş da geldi şimdi. Whiplash oradan bir pas denemesi sert girdi araya. Şimdi Maze'e geliyor top. Maze şöyle bir döndü. Whiplash'e attı. Sorian, Whiplash. Sorian orada dokunamadı. Schwell. Şimdi Whiplash. Yine bir üçlü savunma. Köşede. Ve Maze. Şimdi Whiplash. Sorian'la karşı karşıya. Oradan bir gol pası deneyecek mi?
Çok güzel bir pas ama olmadı.
Cici Kuş. Schwell yine çıkarttı. Şimdi Maze. Splash. Şey Whiplash. Pardon. Ee, maça devam ediyorum. Birazcık böyle bir karışmalar yaşıyorum şu anda. Kaç günlerdir konuşmayınca dilim dönmüyor hocam.
Hocam gayet iyisiniz. Yoruldunuz ama ben de dahil olabilirim. Hiç sıkıntı yok.
Teşekkür ederim efendim. Ben birazdan zaten devretmeyi düşünüyorum. Şimdi Whiplash aşağıya doğru tehlikeli Seb.
Yani.
Seb orada Cici Kuş, Maze, Whiplash. Whiplash tekrar Maze. Orada güzel bir ikili oyun izliyoruz. Şimdi köşeye geldiler tekrar. Whiplash geri döner mi? Dönmedi. Köşede birazcık daha vakit geçirip Maze'e döndü. Maze aşağıya Cici Kuş'a. Cici Kuş'tan tekrar Maze'e. Tekrar Cici Kuş'a. Güzel paslaşmalar izliyoruz. Bandellini oldukça istekli fakat bu savunmayı delmek çok zor derken müthiş bir şut geldi Whiplash'ten.
Oo. Müthiş bir şut, evet. Gerçekten harikaydı
O gol olması içten bile değildi. Direkten yukarıya doğru gitti. Bu arada bir fake Cici Kuş'tan ve Maze geldi şimdi geri orta saha mevkiine ve Whiplash geride topu aldı. Yukarıya döner mi? Devam ediyor. Şimdi Cici Kuş. Orada bir pas denemesi.
hocam. Orada mısınız?
Ee, hocam, sayın hocam, buradayım ama sesim geliyor mu?
Herhalde, herhalde geliyor. Şu an geliyor hocam. Bir bağlantı kopukluğu oldu herhalde genel.
Hmm. Bazen böyle bağlantı kopukluklarımız olabiliyor. Özür dileriz sayın seyirciler. Şimdi oyunda bir pause geldi. Bir lag problemi var. Hocam hemen size şunu sormak istiyorum. Bandellini'nin ataklarını e, Anubis şu anda güzel bir şekilde savuşturuyor ama bu devam eder mi böyle? Buyurun.
Hocam Anubis ekibi illaki bunu istiyordur. Fakat yakın oynayınca hata olabileceğini düşünüyorum. Ama Anubis şu ana kadar bunu gerçekten güzel yapıyor. İstediği oyunu oynatıyor. Hem Bandellini ekibini hem de Anubis kendi oyuncuları olarak. Gerçekten merak ediyorum bu maç sonuna kadar devam edebilecek mi? Maç sonu göreceğiz hocam. Buyurun.
Son üç buçuk dakikaya girmiş bulunmaktayız sayın seyirciler. Sorian'dan güzel bir şut fakat isabetli değil. Maze orada. Seb. Maze uzaklaştırdı Şivel'de. Şimdi Cici Kuş oraya basa basa gitti. Whiplash tehlikeli ama yetişmedi. Sorian orada. Az daha Şivel'e nazar değiyorduk. Çok az kaldı. Ve Cici Kuş.
Derken çok güzel bir pas ama
Oo. Hocam sanki şutun şiddetini ayarlayamadı.
evet hocam bir anda top patladı diyelim. Ve çok güzel bir şut derken yine Şivel. Şivel gerçekten şu an iyi duruyor hocam. Kalede güvene, güven veriyor. Ekip, yani Allah nazar değdirmesin diyelim bu güzel oyununu.
Kesinlikle katılıyorum hocam.
Başka da bir şey.
Gayet güzel oynuyor. Hocam bir devralabilir misiniz? Oturmayın lütfen.
Tabii ki e, top şu an Şivel, Şivel'de. Şivel Soryan'a, Soryan Şivel'e, Şivel Seb'e attı. Seb bildiğimiz üzere eski niki Mado olan arkadaşımız derken top geriye sekti ama Şivel çok güzel top kontrol etti. Soryan, Soryan geçmeye çalışıyor ama Maze orada tecrübesiyle Soryan'ın karşısında güçlü kaldı ve top Maze'de. Maze şu an Bandellini ekibini atağa çıkarmaya çalışacak. Köşede bir top kapma savaşı diyebiliriz. Ve şu an Soryan ve Maze karşılıklı topla oynuyorlar. Şivel güzel gördü. Paralel olarak topu attı ve Soryan topu kaptırdı derken Seb çok güzel topu aldı ama Maze orada gerçekten güzel çekti. Maze, Maze topu güzel karşılıyor hocam. Yani Maze de gerçekten on numara sağlam oyunuyla güven veriyor Bandellini ekibine. Gerçekten bu maç defansların maçı diyebiliriz hocam. Maçın bitmesine de iki dakika kalmış. Siz ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında?
Demin pozisyon vardı. Mezin ileriye çıktı. Top arkaya çok an meselesiydi sekmesi. Fakat Çivel onu da kapattı. Tebrik ediyoruz.
Evet, ben devam edeyim hocam. Soryan, Soryan ileri attı.
Buyurun.
Maze'de, Maze topu çok güzel açtı. Cici Kuş, Cici Kuş teke tek kaldı. Bakalım ne olacak derken Şivel doğru alanı kapatarak atağın büyümesini engelledi derken Whiplash, Whiplash, Bandellini ekibi güzel bastırdı ama sonuç alamıyorlar. Maçın bitmesine bir dakika yirmi saniye gibi süre kaldı. Ve Bandellini her yolu deniyor ama Anubis gerçekten takdire şayan güzel savunma yapıyor diyelim. Whiplash, Whiplash çok güzel aldı önüne. Whiplash çok güzel bir şut ama Cici Kuş dokunamadı. Cici Kuş belki burunun ucuyla dokunabilse, o tabir vardır ya, dokunabilse gol olması işten bile değildi ama olmadı. Şivel, Şivel topu çok güzel Seb'e attı. Seb, Seb ortaya attı ama Whiplash, Whiplash şu an ikiye bir kaldı.
Çok tehlikeli.
Ne olacak? Ne olacak? Şivel! Aman Allah'ım. Hocam bu nasıl bir pozisyondu?
Sanırım biraz e, geç kaldı Whiplash ama o da fake atmak istedi diye düşünüyorum. Çok güzeldi.
Çok güzel, aman Allah'ım.
Allah Allah. Bandellini iyice arttırdı baskıyı.
Gerçekten harika bir... Evet hocam, çok güzel biraz pas olmadı. Maze, Maze Whiplash'e oynadı. Whiplash geriye oynayacaktır derken Cici Kuş'a döndü. Seb çok güzel alanı kapattı ve Maze'e kadar geldi top. Maze aradan düşündü. Whiplash ve Cici Kuş ikiye bir kaldı ama Şivel gerçekten güven veriyor. Son yirmi saniye Whiplash Cici Kuş'a atacak. Cici Kuş çok güzel bir pas. Aman Allah'ım, neler kaçtı, neler kaçtı ve top Maze'e kadar geri geldi.
Of.
Maze, Maze ve son on saniye, bu güzel maçın bitmesine gerçekten son on saniye, son üç ve maç böyle bitti diyebiliriz hocam. İki takımı da tebrik ediyoruz. Gerçekten çok keyifli bir maç izledik. Düşünceleriniz nelerdir? Birazcık bahsedebilir misiniz?
Hocam hemen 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 bahsediyorum. Maç sonu sıfır sıfır bu arada. E, gol golsüz bir eşit. E, Bandellini her fırsatta gol aramasına rağmen istediği golü bulamadı. Belki bir gol olsaydı oyun çok daha başka bir yerlere açılıp gidebilirdi ama olmadı.
Anubis'i tebrik ederiz. Güzel savunma yaptılar. Aynı şekilde Bandellini'yi de çok güzel hücumlar yaptılar. Onun dışında da çok söyleyecek bir şeyim yok hocam. Siz nasıl buldunuz maçı? Asıl yorumcu siz.
Evet, gerçekten ben de kısaca bir yorum yapayım hocam. Bir tarafın atak, bir tarafın durmadan defans yaptığı bir maçtı. Ama her türlü alınan puan çok değerlidir. O yüzden iki takımı da ben tebrik ediyorum. Bundan sonraki maçlarında da başarılar diliyorum kendilerine. Ve önümüzdeki maçta görüşmek üzere. Bizi takipte kalınız efendim. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.